Dünyanın en büyük tüketici elektroniği fuarı olan C E S her yıl A B D'nin Las Vegas şehrinde düzenleniyor. Bu yıl altı dokuz Ocak tarihleri arasında gerçekleştirilen fuar öncesinde Unveiled adı verilen ve, e, fuarda öne çıkması beklenen teknolojilerin ve ürünlerin tanıtıldığı bir etkinlik düzenlendi. Etkinlikte birçok, e, ürün tanıtıldı. Bu ürünler arasında yer alan L G'nin Styler isimli kuru temizleme yapabilen ve aynı zamanda, e, kumaşlar üzerinde, kıyafetler üzerinde kırışıklıkları giderebilen ilginç bir ürün de tanıtıldı. E, aslında geçen sene de tanıtılan bir üründü bu. E, halen, e, belli mar-, belli pazarlarda, ki bunlar arasında Amerika'da mevcut, satışta olan ürün temelde kuru temizleme, e, sistemlerinin yaptığı işi yapıyor. Buzdolabı büyüklüğündeki bir ürün. Kapaklı bir şekilde bir tasarıma sahip. E, kapağını açıp içine ürünleri aynen bir dolaba koyar gibi yerleştiriyoruz. E, cihaz bunları belli bir titreşimle sallayarak ve, e, alt tarafında bulunan bir haznede yer alan, e, su, sudan aldığı suyu buhara çevirerek, e, kuru temizleme işlemi yapıyor. Ürünün, e, kapak kısmında bulunan, e, özel bir a-, aparat ve aksesuar sayesinde pantolonlardaki kırışıklıklar da gideriliyor. E, bir anlamda ütü yapabiliyor ürün ama tam anlamıyla ütü yaptığı söylenemez. Sadece kıyafetlerin üzerindeki kırışıklıkları gideriyor ve ütü yapılmasını kolay hale getiriyor. E, bu da özellikle yani günümüzde zamanı az olan, e, kuru temizlemeye kıyafetlerini götüremeyenler için güzel bir özellik. Ürün aynı zamanda sadece kıyafetleri değil, işte oyuncak ayı ya da işte peluş, e, kı-, oyuncak gibi çeşitli kumaştan üretilmiş yıkanamayan ya da yıkansa da sıkıntı olabilen veya kuru temizleme yapılması gereken, e, şeyleri de, e, temizleyebiliyor. Buhar yardımıyla temizleyebiliyor. Bu anlamda ilginç bir ürün olmuş. E, cihazın A B D fiyatının, e, bin dokuz yüz doksan dokuz dolar olduğunu da hatırlatalım.